Türkiye-İran transit yolu üzerinde Murat Nehri kıyısında kurulmuş olan Ağrı ilimize bağlı Taşlıçay ilçesine gidiyoruz. Ağrı'ya 30 kilometre uzaklıkta olan ilçe doğa turizmiyle de dikkat çekiyor. İlçeyi daha yakından tanımak için Taşlıçay Belediye Başkanı İsmet Taşdemir'i makamında ziyaret ederek ilçe hakkında ayrıntılı bilgiler alıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Ağrı turumuzda şimdi de Taşlıçay Belediyesi'ndeyiz. Taşlıçay Belediyesi'nde başkanımız Sayın İsmet Taşdemir'le beraberiz. Sayın Başkan, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle Taşlıçay'ı tanımadan önce sizi tanıyabilir miyiz? İsmet Taşdemir kimdir?
Evet. Taşyer'de doğdum, Taşyer'de büyüdüm. Genç yaşlarımda, daha çok gençken siyasete başladım. Siyasete Refah Partisi'yle başladım. AK Parti'nin kurulduğu ilk sene ilçe kurucu yönetiminde yer aldım. Daha sonra ilçe başkan yardımcılığı, çeşitli kademelerde görev yaptım. İlçe başkanı, il teşkilat başkanı ve en sonda ilçe belediye başkanı aday olduk. 2019 seçimlerinde seçildik. 3 sene yakındır Taşyer'de hizmet ediyoruz.
Türkiye'nin önemli kuş alanlarından biri olan Balık Gölü hakkında bilgiler veren Başkan İsmet Taşdemir, ilçeye yapmış oldukları hizmetlere değiniyor.
Turizm alanda Taşçay'ın bugün Türkiye'nin en yüksek gölü, Balık Gölümüz var. Türkiye'de 2241 rakımla Türkiye'nin en yüksek gölü bizde. 34 bin metre alana hakim, aynı zamanda o yükseklikte olup da o genişlikte olan yine tek gölümüz bir de. Türkiye'de tek çeşit alabalığın yaşadığı göl bizde. Biz de seçilir seçilmez dedik ki inşallah seçilirsek festivaller düzenleyeceğiz. Biz de seçildiğimiz ilk sene Balık Gölü Festival düzenledik. Geçen sene pandemiden dolayı yapmadık. Bu sene ikincisini yaptık. Ve inanın ki Türkiye'nin sadece Ağrı'nın değil, Türkiye'nin turizme kazandırılması için ve Türkiye'nin turizmine katkı sağlayacağı muhteşem bir gölümüz var. Bizim bir temizlik aracı bir taneydi. Biz 3 tane çıkarttık. Bütün araç gereçlerimizi halkın hizmetine sunduk. Ve biz belediyemize gelir getirecek bir GES projesini yaptık. Şimdi GES projemiz faaliyette. Aynı zamanda yap işlet devret modeliyle biz bir petrol ofisi yaptık. O da belediyemize. Biz de belediyemizin üst katı, onu gençlerimiz için kütüphane yaptık. Aynı zamanda biz mahallelerde ciddi bir eksikler vardı. Parke taşı yetersizliği vardı.
Biz 30 bin metreden fazla mahallelere parke taşı yaptık.
Taşlıçay, tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir ilçe. Bölgeye açılan tekstil kentler sayesinde istihdam oranı gün geçtikçe artıyor.
Peki halkın geçim kaynağı nedir Sayın Başkan Taşlıçay'da ve nüfusu nedir?
Ya Taşlıçay'ın ilçe merkezi 6500 falandır. Köylerle birlikte 22 bin falan var. Burada genellikle geçim kaynağı hayvancılık ve tarımdır.
İşsizlik hangi orandadır Sayın Başkan?
Ya işsizlik Türkiye'nin malumu genel olduğu gibi burada da biraz var. Ama inşallah biz de uğraşıyoruz sağ olsun. Giden valimiz Ağrı'da bu tekstil kent
Evet.
şeyini başlattı. Şimdiki valimiz Allah razı olsun bunu devam ettiriyor. İnşallah bu tekstil kentle, ayakkabı sitesiyle işsizlik de inşallah minimuma inecektir yani.
Başkan İsmet Taşdemir, ilçe halkı kadınları için açılan kurslara değinerek ilçeye yapılan önemli hizmetleri şu sözlerle sıralıyor.
Kadınlar için de bir çalışmamız vardır aslında. Biz geldiğimiz günden beri halk eğitimle birlikte biz belediyemizin de mülkiyeti bize ait olan bir yer tahsis etmişiz. Şimdi halk eğitimde kurslar açtırarak bayanlarla birlikte o bayanlar da işte orada kendi el emeklerini, el ürünlerini şey yapıp piyasaya sunmak için biz onlara o gereken bütün desteği sunuyoruz. Mekanı da vermişiz. 2-3 tane de halı kursu hocalarımız var.
Halı mı dokuyorlar?
Halı dokuyorlar. Onlar da inşallah bize de düşen gerekli ne varsa onu da inşallah onlarla birlikte yardımcı olacağız.
Sayın Başkan, bir de yaptığınız farklı çalışmalar var. Onların hakkında biraz bilgi alalım.
Evet, biz genellikle bölgede hep dedim ya ilkleri yaptık. Mesela güneş paneli bir ilkti, petrol ofisi bir ilkti. Aynı zamanda bu bölgede olmayan bir bisiklet ve yürüyüş yolu yaptık. Bizim Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde 3 dönüm, 3 kilometre yani 100 dönüm üzeri bir parkımız var. 3 kilometre yürüyüş ve bisiklet yolu yaptık. Bu da bölgede ilk. Aynı zamanda biz bir kır düğün salonu yaptık. Bu da pandemi sürecinde evlenen çiftlerimiz için gerçekten bir ilaç oldu. O da kır düğün salonu da ilçemize kazandırdık.
Belediyeciliğin bir gönül işi olduğunu belirten Başkan İsmet Taşdemir son olarak programımız aracılığıyla şu mesajları veriyor.
Hı hı.
Ayrım yapmadan herkese eşit mesafede hizmet edersen belediye başkanlığı güzeldir, şerefli bir görevdir ve onu ayrım yapmadan bütün seçmenlere götürmek lazım ve halkın içinde olmak lazım, işini severek yapmak lazım. Ben seçildim günden bugüne kapım 8-5 açıktır. Bir özel toplantımız olmasa, özel misafirimiz olmasa girişte belki görmüşsünüzdür ya da çıkarken bakarsınız telefonum asılıdır.
Evet.
Hem giriş kapısına hem de sekreterin odasının kapısına telefonum asılıdır. Sosyal medyada da çoğu zaman telefonumu yazarım ve işimi severek yapıyorum.
Evet Sayın Başkan, bizim size sormayıp sizin söylemek istediğiniz neler vardır ve programımız aracılığıyla, Global Yaşam Programı aracılığıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve gurbette bizi izleyen Ağrılı hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, tekrar dediğim gibi ben de sizin TGRT İNT aracılığıyla bizi izleyen herkese burada selamlarımızı iletiyoruz. Bütün hasret özlemi gideren, burada giden bütün hemşerilerimize selamlarımızı iletiyoruz. İlçelerine mutlaka gelmelerini istiyoruz. En azından yaz aylarında mutlaka Balıkgöl Festivali'ne bekliyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere kabinedeki bütün bakanlarımıza, Sayın Valimize, milletvekilimize, il başkanımıza, ekibimize hepsine de burada şükranlarımızı sunuyoruz. Biz bütün hizmetleri onların katkılarıyla yapıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.
Efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.